Bir yere ayrılmak yok. Bu gece hep beraber arkadaş. Sende yalan yok, hilaf da yok. He. Gülhanım, kurban olurum. Çekmeyin kötü kendi olur ikimizin arasında. <laughs> Ha ne de kurban olurum bu sıfatı şerife.
Ezel kurban olsun sıfata. Amburu bir alkışlayın da ocağını kapın. Ambu değil ya, bende yalan yok, hilaf yok. Ambu benim 5. kocamdan olan uşağım. Ya yalan da boyunca, hilaf da boyunca ocağımı kapanıyor. Bunun babası da böyle. Öyle yalan değildi ki anam yetişemedim herifin yalanına. Ömrünü yedi. Bak ne diyeceğim. Sigara içir ama sigarayı evvela kağıtta tütün sararak içir. Ben buna dedim ki oğlum öskürükten boğuluyorsan git doktora. Sabahtan gitti Bayburt'ta doktora. Ben damı süpürüyle bile tezegi mezegi töktüm. Kapının önüne çıkarak ki ana. Bir tane ağızlık almış anan elleri. Ucuna da takmış cigarasını fışkılamış. Ulan dedim sen öskürük öskürük boğuluyorsan. Amburu neye soktun ağzına? Dedi ki, amburu dedim nereden buldun? 2 metre. Dedi ki doktor bana dedi ki cigaradan uzak duracaksın. Böyle sağ yaptı babası. Ha şimdi Bayburt'tan İstanbul'a programlara çağırıyorlar beni. Ezel kurban, görüyorsun değil mi beni? Programlara çağırıyorlar. Bayburt'tan indim terminale uçağa bindim. Uçakları ben İstanbul'dan alacağım. Uçağa bindim, hele bayağı bir çıktı yukarı gökyüzünden şehadet getiriyor. Uçak hemen bir sallandı. Yanındakiler yeni genç geldi. Uçak sallandıkça bana sarıyor. Kızım diye gel ayağını. Uçak sallanır, eze düşürük. En son canıma tak etti, dedim ki, imansızın oğlu düşürsen düşsün sana ne dedim, babam malı. Şimdi ben programda değilim, sürpriz misafirim. Hazır avukatı Bayburt'u burada bulmuşam, bir şiir okuyayım size. Ulan kavalcı, annecik fon ver, yok mu sen orada? Ezel kurban olsun sıfatınıza yüzüze. Kulaklarınızı iyi açın, nasihat ederim size. Bizden geldi geçti oğul, Bayburt öksüz kalmasın. Sahip çıkın o toprağa, köydeki adetinize. Hiç mi göresmediniz oğul, coşkun akan çoruğu? Ola hiç mi aklınıza gelmez o dağların doruğu? Bu Artık mı yaban kaldı Zobatan'ın adına? Yakışmaz oğul uzaklık. Ne babanın ne de senin şanına. Elə bir nesil olun ki ben nasihat etmeyeyim. Laflarım boşa çıksın, hiç vakit kaybetmeyin. Kültürünüze sahip çıkın, sahip olun kendinize. Ölsen de laf getirmeyin ne Bayburt'a ne kendinize. Bırakın, bırakın reddanslarını oğul, sizin şanlı varız var. Coşkuyla vuran davul, ardından çalan zurnaz var. Hepsinden vazgeçilem oğul, Bayburt diye adınız var. Kalesi tikmiş ataz, üstünde al bayrağınız var oğul, al bayrağınız var. Teşekkür ederim, teşekkür ederim can. Kurban olum sana.
Gülhanım Eze'ye çok çok teşekkür ederim.